İstanbul Fener. Ay, seni. Ay, seni gidi gidi. Tatlış kamera seni. Allah. Hiç duymuyor bile.
Ha?
Hı? Eğlenceye bak. Ne heyecan. Dur yetiştim yetiştim dur. Yetiştim. Merhabalar, ben Elif Nur Acar. Bugün sizlerle İstanbul'un en fazla tarihi dokusuna sahip olan semtlerinden biri Balat'tayız. Birçok filme, diziye ve klibe ev sahipliği yapmış olan Balat,
Burası Balat alemi.
Hayat çok güzel, yaşamayı seviyorum. Kurban olduğum Rabbim şimdi değil. Şimdi değil. Ferhat abla kolay gelsin.
her türlü farklı dokusuyla sizi içine çekiyor diyebilirim. Şu anda hatta Cennet Mahallesi'nin çekildiği, hepimizin bildiği Cennet Mahallesi'nin çekildiği mahalledeyiz. Pembenin evi, Ferhat'ın evi, <laughs> bu da Ali.
Bizim ev.
<laughs> Firatlar ve küpükler giremez. Renkli evler, ağaçlar, tatlı bir mahalle. Evet, burası kaldı.
Bana bağırmasaydın.
<laughs> Allah'ım.
Hayır abi, o sokak daha uzundu.
Aha.
Hayır, burası olamaz.
Hayır, burası.
Evet işte şey.
Burası, burası.
Annem.
Burası.
Yine yine aynı yerde aynı kedi.
Cennet Mahallesi'nin çekildiği yere geldik. Aliş.
Baba.
<laughs>
Bak Pembe abla, ben çulsuz değilim ya. Bak. Kumbarama şimdiden başlık parasını biriktirmeye başladım ya. Bak, bak ya.
Ay kurban olurum.
Helal be Aliş.
Sallayacağım bak hemen.
Allah. Kentsel dönüşüm İstanbul'un her yerinde olduğu gibi burada da gördüğünüz gibi devam ediyor. Burada da var yani. Binaları yıkıyorlar, yenilerini yıkıyorlar, restore ediyorlar.
Arasan da beni çok kez kaldı heveslerim kursağında, lütfen uzatma.
<laughs> Balat özeti bu arada gerçekten.
Çatılardan düşmekte kediler, kediler, kediler.
Acının canı. Saçın çok dağılıyor dediniz, ben de topuz oldum. Şu anda İstanbul, Fatih, Balat.
Şu anda İstanbul, Fatih, Balat ve Fener'de bulunan Demir Kilise lakaplı Sveti Stefan Kilisesi'ndeyiz. Eskiden Bulgarlar Fener Ortodoks Patrikhanesi'ne dua ederlerdi. Daha sonrasında on dokuzuncu yüzyıl itibariyle çıkan Bulgar Milliyetçi Hareketi ile birlikte kendi devletlerini kurmak istediler. Aynı zamanda kendilerine ait bir kilisede dua etmek istediler. Burası ilk inşa edildiği zaman tamamen ahşap bir yapıya sahipti ama daha sonrasında çok fazla yangından zarar gördüğü için gördüğünüz yapı şeklinde inşa edildi. Osmanlı Ermeni mimar Hovsep Avzavur tarafından şu anki gördüğünüz haline getirildi.
Geçen bu taraftan yürürken şu taraflarda kaldırımlar yok ve çok fazla araba geçiyor. Arabalar neredeyse üstümüze çarpacaktı. Yani böyle bu kadar kalabalık ve turistlere açık bir yerin bu kadar güvenliksiz olması hoş değil bence.
Hemşerilerimin mahallesindeymişiz. Kastamonluyum ya ben.
Bende mikrofon yok aşko.
Olsun, gider sesler.
<laughs>
Espri anlayışımı kaybettim. Bir Kasım vegan günüymüş bu arada, öğrenmiş oldum. Birçok antikacıya rastlayabiliriz Balat sokaklarında.
Diyeceğim mi? Harbi çok iyi ha.
Eski araba sevdası.
altı yüzden aşağı istemez.
İnsan şüphe. Çok
Abisi ne?
We're not as tough as.
Buradan gideceğiz, sağa doğru merdiven var. Gör bak.
Hayır.
Bak o merdiven bu burası.
Burası hatırlıyorum.
Two hours later.
Tamam hadi sen dinle.
Belki burası da oraya.
Ben
İşkembe çektim.
Sever misin işkembe?
Ben çok severim.
Agora bayağı ünlü bir meyhane. Sevda Gazozcusu zaten duymuşsun.
teyzemler ısmarladı fiyatlar büyük ihtimalle. Burası da biraz pahalı. İsterseniz oraya da burada diyorum yemek yiyebiliriz, buralar uygun. Biraz sonra otuz beş liralık menü yüz otuz beş olacak çünkü.
Oturacak yer
Uygun dediği fiyatlardan. Yani uygun bence de.
Ben
Acıktın mı?
çok. Yine klasik çözümleri.
Su üç lira tamam. Bence uygun mekan.
Uygun uygun.
Tamam. Beğendin mi?
Senin yaptığın şeye benziyor kanka.
Beğendin mi? Hamburger mi?
Hamburger'e benziyor.
Benim kadar güzel olamaz o.
Doğru, evet.
Yorumunu bekliyorum.
Açsan güzel.
Güzel güzel. Gideri var.
Hmm. Hmm. Hmm.
Bizim okuldakiler iyi.
Aç bir Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola iç.
Düşeceğim. Güzel miydi peki?
İçi güzel.
Yemekleri?
Hamburger ne kadar güzel olabilir.
Yani her yerde grafitilerin olması. Ama çok sanatsal.
Taksim Junior.
Güzel. Taksim'den daha güzel grafiti. Fotoğrafçılık Müzesi'ne geldik. Bak benim kamera.
yirmi sekiz doksan bir
Hangisi?
bin dokuz yüz doksan iki.
Hem kafe hem müze hem de çalışma ortamı sunuyor. Bir alan. Ben beğendim. bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'un fethiyle birlikte Bizanslılar Osmanlı'yı terk ediyorlar. Daha sonrasında bin dört yüz elli dört yılında Fatih Sultan Mehmet bir çağrıda bulunuyor. Bizanslılara İstanbul'a geri dönebilirsiniz, kendi dilinizde okuyabilirsiniz, kendi ibadetlerinizi yerine getirebilirsiniz diyor. Ve daha sonrasında bu gördüğünüz okul inşa ediliyor ve burada eğitim verilmeye başlanıyor. Şu anda burası hala faaliyette. Eskiden erkek lisesiydi. Şu anda karma bir eğitim verilmekte. Bu şekilde söyleyebilirim burayı. Özel gün çekimlerini genelde normalde olacaklar. Bugün İstanbul Fatih Balat'ı birlikte gezdik. Mahalle kültürü devam etmesine rağmen turistik özelliğini de koruyor. Çok renkli evler vardı. Bir sürü kafe ev sahipliği yapıyor. Hem ucuz hem de pahalı kafelere rastlayabilirsiniz. İnsanlar çok samimi. Dediğim gibi mahalle kültürü devam ettiği için çocuklar mahalle aralarında top oynuyorlar. Gördüğünüz gibi çamaşırlar hala binalar arasında asılı. Tamam. Balat bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.